Herkese merhaba. Eğitimimizin ikinci bölümüyle tekrar beraberiz arkadaşlar. Evet, Alibaba nokta com B iki B organizasyonları yapıyor. Ee, Amazon da yine B iki B ve B iki C, C iki C, Alibaba çok yönlü bir, Amazon çok yönlü bir organizasyonları var. Farklı kendi içinde iş modelleri var. Ee, Alibaba B iki B yapıyor. Aynı zamanda AliExpress çıkardık ki biliyorsunuz AliExpress'ten alışveriş yapıyorsunuz. Ee, belki Alibaba'yı sizler AliExpress'le tanıdınız. Çünkü Alibaba nokta com'u bundan on sekiz sene önce kimse bilmezdi. Biz e-ihracat, e-ticaret, dış ticaret alanları ile çok e, çalıştığımız için bu dönemlerde Alibaba ile başladık. E, çoğu AliExpress'i biliyor sadece. Belki siz de şimdi e, beni dinlerken e, evet AliExpress'ten bir şeyler aldım diyorsunuzdur. Ama Alibaba e, bu işin babası ve AliExpress de onun çocuğu <laughs> diyebiliriz. AliExpress'te ne yapıyor arkadaşlar? B iki C modelini kullanıyor AliExpress. Dolayısıyla neden Alibaba nokta com devasal bir şirket B iki B yaparken bu kadar kitlesel ticaret bütün KOBİ'leri bir araya getirmişken neden bir Amerika'dan bir toplu iğneyi Adana'daki bir arkadaşımıza gönderme ihtiyacı hissetmiş? Ya da işte Türkiye'den bir tane bir kiloluk kahveyi neden Amerika'ya gönderebilecek bir yetenek geliştirmiş? İşte burada neyin gücünü görüyoruz arkadaşlar? Son kullanıcının gücünü görüyoruz. Yani son kullanıcı çok değerlidir artık. O bakımdan AliExpress'le beraber ben sadece şirketlere ürün satmayayım, bütün son kullanıcılara da, Ali'ye de, Fatma'ya da, Ayşe'ye de, yurt dışındaki Michael'a da, Johnny'ye de, arkadaşlara da ürün satayım. Ve bu pazarı göz ardı edemedi Alibaba, AliExpress'i kurarak bütün dünyada bu organizasyonu kurmuş oldu. Dolayısıyla son kullanıcılar artık ne yapıyorlar? AliExpress'ten bir toplu iğne bile almak isterlerse Çin'den geliyor arkadaşlar. O yüzden AliExpress'te olmak, AliExpress e, Türkiye'de biliyorsunuz yine AliExpress Türkiye kendi içerisinde de mağazası var. Ve AliExpress e, Türkiye'den yurt dışına platformları da kurguladığı için kendi içinde hem yurt içi hem yurt dışı organizasyonları, lojistiklerini, kendi deposu var. Yani siz bugün İstanbul'da AliExpress'e yurt dışına ürün satmak istiyorsanız oraya bir konteyner, bir e, işte palet ürün koyduğunuzda ürünleri sattıkça ne yapıyor? AliExpress sizin ürünlerinizi kendi deposundan Amerika'ya, Avrupa'ya, Japonya'ya, nereye istiyorsanız, nereye ticaret yapıyorsanız gönderebiliyor. O bakımdan bu da önemli bizim için. E, baktığınızda AliExpress e, bu işin yine Alibaba'dan kaynaklanan bir e, devasal bir iş modeli, devasal bir ticareti var. Şimdi yerel oyunculardan bir tanesi Trendyol nokta com. Trendyol nokta Com. Evet, şimdi trendyol nokta com nasıl kuruldu derseniz, e, Demet diye bir arkadaşımız Amerika'da okuyor, Harvard'da yüksek lisansı e, yaparken orada bir firmada çalışıyor ve e, o firmada çalışırken e, orada farklı modelleri gözlemleyerek bir trend nokta com hayali kuruyor. Hayal de şu, diyor ki moda tasarımcıları var bir tarafta, bir tarafta da bu modayı kullananlar var. Ama kullanıcıların modayı tasarlayanlardan haberi yok. Yani dolayısıyla modayı kim tasarlıyor bulamıyorlar. Peki modayı tasarlayan arkadaşlar da modayı kullanacak insanları bulamıyorlar. Dolayısıyla hem kullanıcıları bulamıyorlar hem de birbirlerini hangi platformlarda, hangi yerlerde bulamayacaklarını, e, ulaşamadıkları için ne modayı tasarlayan arkadaşlar ürünlerini çok satabiliyor, ne de bunu giymek isteyen insanlar bu tasarımcıları bulabiliyor. Ve bu ikisi arasında bir köprü kuruyor. Diyor ki ben bir internet sitesi kurayım. trendyol nokta com, moda tasarımcıları kullanıcılarıyla buluşsunlar ve insanlar orada alışverişini yapsınlar, ürünlerini oraya koysunlar, kullanıcılar da buradan alsın diye çıkan bir organizasyon. üç yüz bin dolara kuruluyor o dönemlerde ve tabii Trendyol artık popüler hale geliyor. E-ticarette insanlar aradığı şeyi bulduğu için orada ciddi bir şekilde işi farklı yere taşıyorlar. Ondan sonra da sadece moda tasarımı değil, farklı farklı ürünler satılmaya başlanıyor. Neden? Çünkü müşteri oluştuktan sonra, bir havuz oluştuktan sonra arkadaşlar yanına farklı aksesuarlar, farklı ürünler koyarak artık bir pazar yerine haline geliyor. Önce niş bir şekilde başlıyor ki hikaye genelde hep böyle olur. Amazon'da mesela kitapla başlamıştır veya Alibaba B iki B ile başlamıştır. B iki C'ye geçerek yine farklı yerlere gitmiştir iş. Pazar yerine dönmüştür. E, Trendyol nokta com da bu şekilde moda tasarımıyla başlıyor ve kendini hızlı bir şekilde evrimleştirerek ne yapıyor? Büyük bir pazar yerine dönüştürüyor. Ve arkadaşlar çok enteresan bir şekilde Alibaba nokta com'un dikkatini çekiyor ve Trendyol nokta com'u Alibaba satın alıyor. Dünyanın en büyük e-ticaret platformu Alibaba, Türkiye'deki Demet'in kurmuş olduğu Trendyol nokta com'u çok ciddi bir şekilde satın alıyor. Ee, tabii belli bir yüzdesini alıyor. Hepsini almıyor bildiğim kadarıyla ama e, dolayısıyla bugün Trendyol nokta com yine Türkiye'nin e, en büyük organizasyonlarından, pazar yerlerinden bir tanesidir. Orada olmak çok önemlidir. E, çünkü gerçekten kendini ispat etmiş ve çok büyük global bu işin domine etmiş bir Bunu organize ediyor. Alibaba organize ediyor. O bakımdan da sürekli güçlü bir reklam çalışmaları, güçlü kampanya çalışmaları sürekli girit bir yerden geldiği için, Alibaba'dan geldiği için iş yapış şekilleri mutlaka son kullanıcılara ulaştırılabilen bir yapı geliştirmiş durumda. O bakımdan Trendyol'da ürünlerinizi bir şekilde bulundurmanız, mağazanızı açmanız, orada satmanız çok değerli, çok önemli arkadaşlar. O yüzden mutlaka ürünlerimizi ne yapalım? Trendyol'da mağazamızı açarak satmaya başlayalım. Evet, pazar yerlerinden bir tanesi arkadaşlar N on bir nokta com. Evet, yine N on bir nokta com'da e-ticaret platformlarında Türkiye'de çok ciddi oyunculardan bir tanesi. O yüzden N on bir aynı trendyol nokta com konseptiyle çalışır. B iki B, yani B iki C olarak çalışır. Son kullanıcıya ne yaparsınız? Gönderirsiniz. Ciddi anlamda kendi içinde dinamikleri var. Kendi içinde reklam çalışmaları var. Ve siz buraya ürünlerinizi koyduğunuzda zaten sizinle pazar yerleri sürekli eğitimlerini, nasıl daha iyi satış yapabileceğinizi, nasıl daha iyi reklamlar yapabileceğinizi gibi öğretici işbirliği içerisinde yapan çalışmalar var. O bakımdan N on bir nokta com'da pazar yerlerimizde eğer Türkiye içerisinde bir satış söz konusu ise pazar yeri olarak ciddi anlamda kullanabileceğimiz platformlardan bir tanesi diyebiliriz. Yine başka bir platformumuz var. Hangisi olsun arkadaşlar? Evet, hepsi burada nokta com. O zaman ben şu şekilde buraları sileyim ve devam edelim buradan. Hepsi burada. Hepsi burada nokta com. Evet, hepsi burada nokta com'da Trendyol N on bir konseptinde bir pazar yeri, çok güçlü bir pazar yeri, çok ciddi reklam bütçesi oluşturan, çok ciddi organizasyonlar kuran bir pazar yeridir. Ve hepsi burada nokta com da olmak, mağazamızın yani hedef kitlemizin, müşterilerin mutlaka bir kısmının oradan alışveriş yaptığını düşündüğümüzde burada olmak size pazardan, pastadan bir daha fazla dilim almanızı sağlayacaktır. O bakımdan bu pazar yerinde ciddi anlamda önemsiyoruz. Hepsi burada nokta com'u. Yine baktığınızda gitti gidiyor. Gitti gidiyor nokta com. Ee, yine açık artırma ile satılan bir sistem de var burada kendi içerisinde. Dolayısıyla ürünlerinize daha hani fazla para veren arkadaşlara ürünler satılıyor. Belli kendi içinde dinamikleri var. O bakımdan bunu da kullanabiliriz. Ee, burada Etsy nokta com dediğimiz bir internet sitesinden bahsedeyim. Şimdi bunlar yerel oyuncular. Yani Amazon uluslararası bir oyuncu. Alibaba uluslararası bir oyuncu. AliExpress uluslararası bir oyuncu. Trendyol nokta com e, uluslararası bir oyuncunun Türkiye'deki yerel bir e, organizasyonu. Fakat e, artık kendi de Trendyol da kendi içerisinde ihracat, e-ihracat, yurt dışı pazarlarına açılma e, sistemini geliştirmiş durumda ve e, uluslararası diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Diğer N on bir hepsi burada gitti gidiyorlar. Zaten gitti gidiyor eBay'in arkadaşlar. eBay de aynı zamanda, onu da söyleyeyim. eBay da bu işin e, e-ticaretin Amazon'dan sonra e, ikinci sitesi diyebiliriz. Yani B iki C olarak baktığımızda eBay da gitti gidiyor satın almış durumda. Dolayısıyla bakıyorsunuz ki uluslararası organizasyonlar dikkat çeken pazar yerlerini satın almayla kendi bünyelerine katarak güçlerine güç katıyorlar ve daha kendi tecrübelerini aktarabiliyorlar karşı tarafa. O yüzden eBay ile gitti gidiyor modeline baktığımızda bunlar da pazar yerleridir. Uluslararası pazar yeridir eBay ve mutlaka yine olmamız gereken yer olarak düşünebiliriz. Yine uluslararası bir pazar yeri var arkadaşlar. Etsy. Evet. Şimdi Etsy nokta com sadece niş olarak elde yapılan ürünler, handmade diye İngilizce olarak çevirdiğimizde elle yapılan ürünlerin satılabileceği bir platform. Yani el sanatları dediğimiz, elinizle herhangi bir sanatsal bir ürün yapıyorsanız, bir halı dokuyorsanız mesela, eski bir deriden bir cüzdan yapıyorsanız, yani el işçiliğiyle yapılan bir organizasyon diyebiliriz. Ee, bu platformu da uluslararası düzeyde çok ciddi rakamlar, biliyorsunuz bu sanat ürünlerin çok pahalı ve çok değerli olduğunu biliyoruz. O bakımdan hani onlar değerinde satılmasını istiyorsanız oraya koyuyorsunuz. Yurt dışında bu işlerle ilgilenen, dikkatini çeken insanlar o ürünlere ciddi paralar ödüyorlar arkadaşlar. O yüzden hani bizim bir lira ödemediğimiz bir ürüne insanlar gerçekten de bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar para ödüyorlar. Çünkü dikkatlerini çekiyor, el emeği diyor, bir sanat var orada diyor ve kendine göre bir algıyla bu alışverişi yapabiliyor. O yüzden Etsy nokta com'da uluslararası platformlarda kullanabiliriz. Yine bir alışveriş e, pazar yerimizden bir tanesi P T T A V M son dönemde çıktı. Onu da şu şekilde yazayım ben. P T T A V M. P T T A V M de yine Türkiye'nin biliyorsunuz P T T'si e-ticaret platformu kurdu ve artık e-ticaret işinde pazar yeri kendisi ve uluslararası organizasyon yapmak için yola başladı, yola çıktı ve ciddi anlamda kendi içinde organizasyonlar kuran dinamik bir yapısı olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ve uluslararası ihracat, e-ihracata da müsait bir pazar yeri platform olarak kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada Amazon olsun, Alibaba olsun, AliExpress olsun, pazar yerleri olsun ve kendi mağazamız var, kendi sitemiz olsun. Pazar yerlerinde olmanın gerçek anlamda çok ciddi avantajı var. Mesela biz bugün çiçek satıyoruz, çiçek sepeti nokta com var. Daha önce sadece çiçek satan ama bugün çiçek sepeti nokta com'da kendi içinde milyonlarca ürün barındıran, ürün satan bir platform haline gelmiş durumda. Yani niş pazarlar var. Kendi içerisinde sadece kendi ürünlerinizin satıldığı, işte sadece mobilyanın satıldığı pazar yerleri var. Sadece çikolata satılan pazar yerleri var. Sadece kahve satılan pazar yerleri var. Yani burada e, pazar yerleri kendi içlerine nişleşebiliyor. Ama e, kapsamlı bir şekilde bir A V M formatında işte benzer pazar yerlerinden bahsettik. Bunların hepsi arkadaşlar kendi içlerinde organizasyonları büyütmüş. Kimi sadece gıda sektöründe bir pazar yeri kurabilir. Sizin ürününüz gıdadır, oraya uygundur. Orada da olmanız gerekebilir. Bu niş pazarların dışında anlattıklarım tamamı genel pazar yerleri. Biz şimdi genel pazar yerlerinde mi olalım? Kendi mağazamızda mı olalım? Veya niş pazar yerlerinde mi olalım? Hangisinde olalım diye soracak olursanız. Arkadaşlar birincisi kendi mağazamız olacak. Yani biz kendi mağazamızı açacağız. Aktif de olsa, pasif de olsa kendi mağazamız olacak. Neden dolayı? Çünkü eğer siz ürünlerinizi veya hizmetlerinizi pazar yerlerine soktuğunuzda insanlar sizin gerçekten de bir paz-, bir mağaza olduğunuzu, bir ürün ürettiğinizi veya gerçek olup olmadığınızı sizin yerinize görerek ne yapar, e, karar verebilir. O bakımdan kendi mağazanızı mutlaka konumlandırmanızda fayda var. Kendi mağazanızda dursun her şey ama siz pazar yerleriyle ticaretinizi güçlendirebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Çünkü milyar dolarlar para harcanıyor pazar yerleri kendi içinde reklam çalışmalarıyla. Yani kendimizi çok ciddi anlamda yorarak kendi mağazamızı güçlendirelim ama önemli olan daha hızlı ivme kazanmak istiyorsak pazar yerlerini çok ciddi kullanmamız gerekiyor. Şimdi yine başka platformlardan bir tanesi Letgo, değil mi? Letgo da nedir? Bir C iki C iş yerlerinden bir tanesidir. Şimdi Letgo kendi içinde kullandığınız eşyaları veya ürünleri satabileceğiniz bir platform. C iki C olarak tanımlayabiliriz. Yemek sepeti nokta com var. Eğer bir restorantınız varsa, bir kafeniz varsa, bir köfte dükkanınız varsa, yani yemek ile alakalı, yeme içme ile alakalı bir platformunuz, fast food mağazanız varsa Yemek Sepeti'nde olmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü Yemek Sepeti yine bu sektörü domine etmiş. İnsanlar internetten alışveriş yapmayı bayılıyorlar ve artık yemeklerini de internetten Yemek Sepeti'yle beraber getiriyorlar. Yemek Sepeti'nin de hikayesine baktığımızda Nevzat Aydın isimli bir girişimci ne yapıyor? Ee, işte Amerika'dan geliyor ve Yemek Sepeti kurgusunu, modelini kurguluyor. Yani insanların internetten yemek sipariş verebilecekleri bir organizasyon kurmaya çalışıyor. Ki e, o dönemler başladığında bu işe, yani internetin dıt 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 diye bağlandığı, internetten sipariş mi verilir denildiği, internetten sipariş mi alınır diyen restoranlar. Dolayısıyla aslında Nevzat Aydın beş yıl boyunca neredeyse hiç para kazanmadığını söylüyor. Yani beş yıl boyunca biz iş öğrettik. İnsanlar internetten alışveriş yapılabileceğini, internetten yemek siparişi alınabileceğini, verilebileceğini anlattık, anlattık ve en sonunda Yemek Sepeti çok ciddi noktalara geldi. Çok herkesin kullandığı, herkesin ciddi anlamda bir e, ihtiyacı olduğu bir problemi çözdüğünü gördü. Ve dünyanın en büyük mutfağına da satıldı yemek sepeti nokta com. Çok ciddi bir rakama satıldı. Yani Türkiye'nin çıkardığı en büyük e-ticaret markalarından bir tanesi yemek sepeti nokta com. E neden bu kadar büyüdü? İşte arkadaşlar, dijitalin ruhu gereği insanlara, müşterilere ulaşmak, onların sorunlarını, yani gece e, öğrenciler beşte hadi bir şeyler yiyelim dediğinde e, dükkanlar kapalı, her yer kapalı, onlara servis yapabilecek bir organizasyon kurup siz bu sorunu çözebilirseniz insanlar sizden alışveriş yapmaya devam ederler. O bakımdan ihtiyaçları çözmek burada çok önemli. Yemek Sepeti de bunu başardı. Ve bu başarısıyla beraber Yemek Sepeti, e, diyelim siz Yemek Sepeti'nde ürün satıyorsanız, e, market ürünleriniz de varsa bugün ne çıkardı arkadaşlar? Yeni nesil bir iş modeliyle beraber Yemek Sepeti farklı bir modelle geldi. Dedi ki bana bir. Evet, bana bir çıkardı arkadaşlar. Bana bir de bugün yemek sepeti nokta com'un bir organizasyonu. Peki bana bir nasıl bir dijital platform? Bana bir kahve, bana bir çay, bana bir elma, bana bir işte diş macunu gibi, yani aklınıza bana bir ile gelecek bir market düşünebilirsiniz ve uygulamadan ne yapıyorsunuz? İndiriyorsunuz ve uygulamadan satın alıyorsunuz, size geliyor. Dolayısıyla bu organizasyonu neden böyle ciddi bir firma bu işi Yemek Sepeti'nden sonra kendi bünyesine kattı diye düşünürseniz de arkadaşlar, bugün ciddi bir Pazar kuruyorsunuz. Yani milyonlarca müşteriniz var ve sizden sürekli alışveriş yapıyorlar. Bu insanlar yemek yiyorlar ama bu insanlar market alışverişi de yapmak istiyorlar. Hazır platform var. Bu gücü kullanarak Banabi iş modelini hayata geçirerek ciddi anlamda ne yaptılar arkadaşlar? E, ivme kazandılar. Bunu sadece Türkiye'de değil, farklı organizasyonlarda, farklı ülkelerde de e, girişimlerde bulunma çalışmaları devam ediyor bu çalışmalar. Ki farklı ülkelerde zaten uygulanan modellerden bir tanesi. Yine e, Banabi ile beraber aslında Getir dediğimiz bir e, model de ortaya çıktı. Yani eğer ürünleriniz yine market ürünleri ise, buna benzer satılabilecek ürünler ise ne yapabilirsiniz? Getir dediğimizde, Getir de bu işin içerisinde, yani siz yine bir kahve istediğinizde, bir diş macunu istediğinizde, bir elma istediğinizde size bunları getiriyorlar. Getir de muhteşem bir organizasyon. Getir'in de kurucu organizasyonları BiTaksi arkadaşlar. Yani BiTaksi iş modelinde, dijital platformlarda, uygulamalarda insanlar BiTaksi'yi kullanırken oradan doğan, oradaki organizasyondan, deneyimden aldıkları yaklaşımları, tecrübeleri Getir'e aktararak, Getir iş modelini aktararak böyle bir platform çıkardılar. Bu da dijital bir platform olarak konumlandırabiliriz. Ürünlerimizi orada satabiliriz arkadaşlar. Yani Getir'de de satabiliriz, Banabi'de de satabiliriz. Yemek satıyorsak yemek sepetinde de satabiliriz. Dolayısıyla yine bir market devreye girdi. İste gelsin. Evet, bunu da yazalım arkadaşlar. İste gelsin. Ciddi anlamda bir e-ticaret marketi ve sizin de İste gelsin. Evet, dijital pazar yerlerini konuşuyorsak İste Gelsin de yazalım. Çünkü İste Gelsin gerçekten de yine dijital bir market ve size aynı Banabi gibi, Getir gibi ürünlerinizi istediğinizden oradan seçip satın alıp ne yapabiliyorsunuz? Size o gün oradaki platform ulaştırıyor. Yani kuryeler var. Kuryeler ne yapıyor? Motor ekipleri size bu ürünlerini ulaştırabiliyorlar. Dolayısıyla İste Gelsin de kendi içerisinde ciddi bir platform. Burada Getir market konsepti kurarken aynı zamanda yemek işine de girdi. Aslında yemek sepetinin pazarına da girmiş oldu. Getir yemek diye, yani Getir'in başına sonuna yemek koyarak Getir yemek diyerekten bir platform kurdu arkadaşlar. Burada da ürünlerimizi, yani yemek, restoran ve benzeri ürünler satıyorsak mutlaka Getir Yemek'te de olmamız gerekiyor. Getir'de satabileceğimiz ürünler varsa orada da olmamız gerekiyor. Ve baktığınızda dijital platformların ciddi anlamda bu yüzyılda artık bakın her gün, her geçen gün işler e, mobile dönüşme aşamasında ve çok büyüyen bir pazardan bahsediyoruz.
Biz bu pazar yerlerinin hangisinde olursak olalım. Şimdi şöyle sorular oluyor. Ya bu her bir pazar yeri bunu tabii ki kar amacı güderek yapıyor. Yani para kazanıyor. Bugün işte Alibaba da para kazanıyor, Trendyol da para kazanıyor. Bunların komisyon oranları var. Yani siz bir anlaşma yapıyorsunuz. Pazar yerleriyle bir şirket olmanız gerekiyor, bir işletme olmanız gerekiyor. Anlaşmanızı yapıyorsunuz. Anlaşmada maddeler var. Kendi içinde kendine göre herkes bir iş modeli tasarlamış, bir komisyon oranı tasarlamış ve sizler ona uyarsanız bu pazar yerlerine giriyorsunuz. O zaman ben işte pazar yerinde benden yüzde yirmi komisyon alıyor dediniz. Tamam, o zaman sizde yüzde yirmi komisyon alıyor ama ciddi bir pazarlama yapıyor. Ürünleriniz daha çok, daha hızlı satılabilme yeteneğine sahip. Bunların hepsini iyi hesaplamak gerekiyor. Ona göre de pazar yerlerine girdiğinizde kampanyalarınızı, ürünlerinizi bir şekilde karlılığınızı da ortaya koyarak tasarlamanız gerekiyor. Yoksa mesele sadece ticaret yapmak değil, kar yapmak. Çünkü ticaretin ruhunda kar ve zarar vardır ama bizler kar amacı güden bir şirket isek mutlaka dijital platformları kendi şirketimizin kazanacağı, çalışanlarımızın kazanacağı, müşterilerimizin kazanacağı bir platforma taşımamız gerekiyor. O bakımdan da bizler bir şekilde pazar yerlerini, güçlü taraflarını kullanmamız gerekiyor. Pazar yerleri bize hem kendi mağazamızı hem kendi ürünlerimizi çok ciddi bir şekilde tanıtıyor. Kendi içlerinde işbirlikleri yaparak kampanyalar oluşturuyorlar. Yani siz pazar yerlerine girdiğinizde bu oyuncular size bu işleri zaten daha detaylı, daha dinamik bir şekilde benim Alibaba'da nasıl ürünümü daha iyi satabileceğimi Alibaba e, biliyor ve bana bunu anlatıyor. Trendyol'da nasıl daha iyi ürün satacağımı Trend kendi çizdiği kurallarına göre anlatıyor. Diyor ki bu şekilde yaparsan daha güzel satışlar yaparsın diyor. Yani aslında bir yandan da mentörlük ediyor. Bir yandan da size işi öğreterek kendi pazar yerinde, tabii onlar da kendi pazar yerlerini güçlendirmeye çalışıyorlar. Aslında herkes bir yandan kendi ticaretini yapıyor. Kendi organizasyonunu yapıyor, kurguluyor. Bizler de o bakımdan ne yapalım? Kendi sistemimizi bir şekilde dijital platformlarda kullanarak detaylı bir şekilde bütün pazar yerlerine mümkün olduğunca girelim. Şimdi burada bazı ayrımlar var. Onlardan da kısaca bahsedeyim. Yani sadece işte gitti gidiyor da elektronik malzemeler daha çok satılıyor. İşte ne bileyim hepsi burada gıda daha çok satılıyor gibi. Hani kendi içlerinde farklı böyle dinamikler olabiliyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Ama hani her bir platformun kendi müşteri sadakati var. Yani siz kendi müşterileri olan bir organizasyona girmezseniz, yani ben o pazar yerini kullanmıyorsam, o pazara gitmiyorsam, o pazardan alışveriş yapmıyorsam beni kaybediyorsun sen eğer orada yoksan. O yüzden her bir pazar yerine mağazalarımızı açarsak en azından diyelim ki yüzde yetmişini bir pazar yerinden getiri sağlıyorsanız yüzde otuzunu da diğer pazar yerlerinden ne yaparsınız? Sağlayabilirsiniz. Bunlar bir olayın kanalı. Bizler sadece yurt içinde değil, yurt dışında da yerel oyuncular var arkadaşlar. Yani bizim nasıl Trendyol'umuz, N on birimiz, Hepsiburada'mız varsa yurt dışında da kendi içlerinde farklı dot com'lar, nokta com'lar, mağazalar, pazar yerleri var. E, yerel olarak da yani yurt dışında yerel oyuncularla da oyunlar oynayabiliriz. Önemli olan e, hangi pazarda e, ticaret yapacağımızı belirlemek, hangi pazarda nişleşeceğimizi, derinleşeceğimizi belirlemek de burada çok önemli faktörlerden bir tanesi oluyor. O bakımdan e, her ne yaparsak yapalım ticaretin merkezinde, e-ticarette, dijital pazarlama platformlarında, organizasyonlarında her geçen gün yenileniyor, güçleniyor ve pazar yerleri artıyor. Bir rekabet de başlıyor burada. Bizler bu rekabetin içerisinde, bu pazar yerlerinin içerisinde mutlaka olmamız gerekiyor. Yani geleneksel iş modellerini artık bir kenara mutlaka bırakıp pazar yerlerinde olmamız ve biz ürün ve hizmetlerimizi burada güçlendirerek, bu işi iyi öğrenerek, buradaki pazarlamayı iyi öğrenerek ne yapabiliriz? İlerleyebiliriz. Bunların hepsi bir platform arkadaşlar. Yani bunlar kendi kendine ürün satmıyorlar. Bunların hepsi e, sizin hedef kitle dediğiniz pazardaki o insanlar bu pazar yerlerinde geziyorlar. Dakikada milyonlarca insan bu internet sitelerinde geziyor. Bu mağazalarda geziyor. Alışveriş yapıyor, beğeniyor, bakıyor, kıyaslıyor. Mesela cimri nokta com var. Bir kıyaslama sitesi değil mi? Ne yapıyorsunuz? Girdiğinizde bu ürünle bu ürünü, pazar yerlerindeki ürünleri hepsini birbiriyle kıyaslayarak size en ucuzunu, en pahalısını e, ne yapıyor? Gösteriyor. Yani baktığınızda e, ciddi anlamda bunlar hep bize bir şey öğretiyor ve her geçen gün artacak, devam edecek. Yani e, bu dijital platform sürekli gelişeceği için biz bu oyunun bir parçası olursak kendimizi de o pazarda geliştirebiliriz. Eğer bu trene ne kadar erken biner, ne kadar hızlı bir şekilde yol alırsak o kadar çok kendimizi geliştirir ve işletmemizi büyütebiliriz. Bizim amacımız da günün sonunda işletmelerimizi markalaştırmak, KOBİ düzeyinden uluslararası marka düzeyine çekmek, işletmelerimizi kurumsal şirket yapısına taşımak. Bunların hepsi dijital platformlarda olarak ürünlerimizi insanlara, müşterilere, kitlesel anlamda, bireysel anlamda son kullanıcıya, işletmelere ulaştırarak, ülkeler bazında anlaşmalar yaparak, çalışmalar yaparak ne yapabiliriz? Geliştirebiliriz. O bakımdan her anlamda dijitali kullanmamız gerekiyor. Sadece pazar yerleri ticari olarak düşünmeyin. Bugün bir tasarım yaptırmak istiyorsanız Binlerce tasarım yapan bir e-ticaret sitesi var. Kendi kendinize insanlar yarışıyor orada sizin için. Bir ödül koyuyorsunuz ve o ödülü için sizden bütün dünyanın tasarımcıları size çok iyi tasarım yapmak için çalışıyorlar. Bir reklam film yapacaksınız. İnternet sitesi var. Giriyorsunuz. Size reklam filmleri yapacak bir sürü organizasyon teklif sunuyorlar. Yani yapabileceğiniz, yapmak istediğiniz bütün işleri dijitalde çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ve bu argümanları, bu oyuncuları birleştirdiğimizde hem kendi sitemize, mağazamıza hem de pazar yerlerindeki yapılarımıza katkı sağlayacak, fayda sağlayacak bir şekilde işletmelerimizi ne yapabiliriz? İşin içerisine koyarak güçlendirebiliriz. Çalışan ekip arkadaşlarımız da burada çok önemli. Bu organizasyonları sadece tek başına yapmanız hiç mümkün değil. Mutlaka ekip arkadaşlarınızı da devreye koyarak bu işin içerisinde sadece platformlar var değil. Sosyal medya var, dijital pazarlama var. Dolayısıyla içerik pazarlamacılığı var. YouTube kanallarımız var. Medya tarafında baktığınızda bir sürü organizasyon ve oyuncular var. Bunların hepsi bir arada güçlü bir şekilde, entegre bir şekilde gittiği için hepsini çok iyi öğrenmek, detaylarına inmek, ayrıntılarına inmek, bir ürünün daha öne nasıl çıkacağını, bir ürünün diğer üründen daha fazla nasıl rekabet edebileceğini hepsini iyi öğrenmek gerekiyor. Her bir pazar yerinin kendi dinamikleri var. Kendi içindeki kurallarını çok iyi öğrenerek o pazar yerinde ilerlememiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar her bir oyuncu, büyük oyuncular, pazar yerleri kendi kurallarını koyuyorlar ve bizleri de bu kurallarla beraber sizi büyütmek istiyorum diye bizi çağırıyorlar. Biz de bu pazarlarda kendimize bir yer bulup ne yapmamız gerekiyor? İşletmelerimizi, şirketlerimizi büyütmemiz gerekiyor. Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.